Bir tane kelime söyleyeceğim, tamam mı? Ben o kelimeyi söylediğimde aklımıza gelen ilk şeyi söyleyeceğiz. Bakalım ne kadar aynıyız.
Tamam.
Renk 1, 2, 3.
Mavi.
Kırmızı. Sayı 1, 2, 3. 8.
7.
Ülke 1, 2, 3. İrlanda.
İngiltere.
Futbolcu ismi 1, 2, 3.
De Bruyne.
Sterling.
Ben dünyanın en saçma oyunu oynuyor olabilir miyiz?
Marka 1, 2, 3.
Nike.
Dickies. Şimdi Nike dedin diye <laughs>
Nike ulan Nike. Nike. Nike.
Nike. Bir tane teknoloji markası. 1, 2, 3.
Apple.
Casper. Bir tane erkek adı. 1, 2, 3.
Mahmut.
Mehmet.
<laughs> Daha çok yaklaştık.
Kız ismi diye sormayacağım. <laughs> Çaldın ne çıkarır bilmiyorum. Oyun ismi. 1, 2, 3. Call of Duty.
Call of Duty.
Grup. 1, 2, 3. Sum 41.
Linkin Park.
Olmuyor. Olmuyor. Sen ne olmuyor? Bir tane ayak numarası. 39.
9.
<laughs> Tamam, olmuyor.
36,5.